Katar ziyareti öncesi basın toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar'da yarın yüksek düzeyli bir toplantı yapılacağını belirtti. Katar ve bölge ülkelerine dair Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları şöyle, Katar ile Türk iş adamları çok çok yüksek rakamlarla iş yapıyor. Katar'da Türk iş adamlarına verilen işlerin tutarı on beş milyar dolar civarındadır. Katar'ın yanı sıra Körfez ülkeleriyle de ilişkileri güçlendirmeyi hedefliyoruz. Şubat ayı içerisinde kapsamlı bir heyet ile Abu Dhabi'ye ziyaretimiz olacak. Asgari ücret hakkında gelen soruya Cumhurbaşkanı'nın cevabı, tarafların teklifleri nedir, bir görelim. Kesinlikle işçimizi zora sokmayacağız, asgari ücret noktasında da en ideal olanını, gerek brüt gerek net masaya yatırarak nihai kararımızı vereceğiz. Sadece iş kesiminin memnuniyeti değil işveren de alınan kararla memnun olmalı. Hep ne diyoruz, yatırım, istihdam, üretim, ihracat, büyüme. Şimdi işçiye de işverene de ihtiyacımız var, sadece bu dönemde alınacak karar değil, seçim öncesi alınacak karar da var, tüm bunları düşünerek karar vereceğiz. Fahiş fiyat hakkında Erdoğan'ın açıklaması, özellikle benim en çok rahatsız olduğum konu stokçuluk, dinimizde haramdır. Son zamanlarda otomotiv sektöründe bile stokçuluk var, gıdada stokçuluk yenilir yutulur bir şey değil, şu andaki müeyyide, cezalar çok düşük. Hazırlıklar yapılıyor, onları rahatsız edici bir tutara çıkaracağız, bakalım yapmaya devam edebilecekler mi? Bedelini ağır ödeyecekler.